Herkese merhaba arkadaşlar, serinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Geçen haftaki sonuçlarımıza kısaca baktığımızda Gençler Birliği'ni yendik, Kayserispor'la berabere kaldık, Başakşehir'e yenildik, Göztepe'yi yendik, Sakaryaspor'u yendik ve Bodrumspor'a yenildik. Takıma Silva adında bir oyuncuyu takviye yaptık. Aynı şekilde defansif orta sahamıza da Diarra diye bir oyuncu takviyesi yaptık. Brandov'dan verim alsak da yaşı gereği transfer etmek zorunda kaldık bir milyon euroya. Furkan Gedik'ten de artık verim alamıyorduk ve piyasası daha çok düşmeden sattık. Sıradaki rakibimiz Beşiktaş. Maçın daha henüz başlarında penaltı kazandık. Gonçalves penaltıdan hata yapmadı ve bir sıfır öne geçtik. Fakat gene defanstaki açıklarımız sağ olsun yirmi ikinci dakikada Beşiktaş beraberlik golünü buldu. otuz altıda Blasser'in golüyle yeniden öne geçtik. İkinci yarı daha yeni başladı, yani oyuncular, teknik direktörler daha yerine oturmadı. Sahaya dönmeden topu kaybettik, gol yedik gene. Ve maç bu gollerle sona erdi. Beşiktaş deplasmanından beraberlikle döndük. Ve sıra Şampiyonlar Ligi'nde. Şampiyonlar Ligi'nde ilk rakibimiz Napoli oldu. Dilerseniz hemen maçımıza geçelim. Abey'in pası Amenda. Amenda yaptı orada Amenda. Kötü yerde topu kaybettik. Osimhen sağ kanada oynadı. Neto şimdi. Napoli maçın başında tehlikeli geliyor. Uzaktan bir vuruş Kadlec. Grealish, McTominay, Osimhen, Osimhen çok güçlü, çok fizikli bir oyuncu, sıyrıldı rakibinden karşı karşıya. Top ağlarımızda.
Orta alandan Hoge'ye pas şimdi Hoge. Havadan oynadı. Kartal güzel indirdi. Jesus vuruyor kaleci. Lobotka'dan McTominay. Sol kanatta bir boşluk var. Orayla oynadı. Guerrero. Ceza sahası içi Grealish. Grealish vuruyor. Kadleç güzel uzandı. Atak devam edecek. Grealish ceza sahası içi Osimhen dışarıya attı. Çok dikkatli olmamız lazım. Taç atışı kullanıldı. Artega. Tekrar Fontas'la oynadı. Fontas. Ceza sahası içi tehlike var. Fontas kayrak müdahale. Penaltı kazandık. Penaltı kazanıyoruz. Jesus geliyor. Jesus. Jesus. Gabriel Jesus. Alvaro. Hoge ile oynadı. Hoge'nin vuruşu. Sonuç alamadık. Becker. Becker havadan oynadı. Hoge indirdi. Jesus Hoge ile oynadı. Hoge çaprazda. Hoge bitir bunu. Hoge nasıl kaçırdın? Napoli atak tazeliyor. Mayno uzaktan vurdu. Az farklı dışarıda. Grealish. Grealish döndü içeriye ortası. Aman aman aman.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Sağ kanada yolladık şimdi. Tehlikeli gelebiliriz. Hoge maçın son anları. Hoge güzel sıyrıldı. Ceza sahası içi Hoge. Bitir artık Hoge. Geçemiyor kaleci. Ve son düdük geliyor. Evimizde Napoli ile bir bir berabere kalıyoruz. Daha çok zorlayan, daha çok isteyen taraf bizdik fakat olmadı. Sıradaki rakibimiz Hatayspor. Napoli maçında gerçekten daha istekli, daha fırsat yakalayan taraf bizdik ama öne geçemedik. Hatay maçıyla takımın kendisine bir gelmesi lazım. Tabii rotasyonla kadroyla çıktığımız için bir Allah'ın kulu kaleye yaklaşmadı bile. Ne biz gidebildik ne onlar gelebildi. Maç başladığı gibi bitti. Sıradaki rakibimiz Galatasaray. Gonçalves maçın başında çok güzel araya sarktı. Offside'da da takılmadık ve güzel bir son bitirişle bir sıfır öne geçtik. on yedinci dakikada iki sıfır öne geçme şansımız vardı fakat değerlendiremedik bunu. Gol attıktan sonra daha temkinli, biraz daha geriye yaslanan bir oyun oynadık ve maçın son dakikalarına kadar gene kontrol bizde kalsın istedik. Sonuç olarak maç bir sıfır bizim galibiyetimizle bitti. Sıradaki rakibimiz Şampiyonlar Ligi'nde Genk. Hemen o maçımıza geçelim.
Alkışlarınızla takımları sahaya alıyoruz.
Pres yaptık, kazandık topu şimdi Beker. Beker uzaktan vuruyor, kaleci ve korner. Köşe vuruşu kullanıldı. İçeride Alvaro da kaldı. Alvaro vurdu, savunmadan sekti. Hakem durdurdu oyunu, penaltı. Lan bu yüz bir yerden tanıdık geliyor ama. Aa!
Öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum.
Jesus geliyor. Jesus hata yapmıyor, penaltıdan öne geçiyoruz. Dakika on yedi. Kocaelispor bir sıfır önde. Sağ kanatta Hoge, boşluk var şimdi Hoge'nin sevdiği toplar. Ceza sahası içine girdi. Jesus verdi. Jesus'e verdi. Vuramadı Jesus. İkinci pozisyon Fontas çıkardı. Beker ceza sahası içi. Alvaro vurdu, savunmadan sekti. Mesutcan ortaya oynadı Gabriel Jesus. Jesus az farklı dışarıda. Genk şimdi etkili gelebilir. Solari aldı verdi Solari. İlk yarı biterken top ağlarımızda. Genk orta alanda hızlı çıktı. Tehlikeli gelebilirler şimdi. Mesutcan'dan sekti top, inanamıyorum. Çok büyük bir şanssızlık. Solari karşı karşıya. Hata yapmadı ve attı golü. Taç atışı kullanıldı. Fontas. Alvarado. Alvarado sokuldu. Alvarado yerde kaldı. Kart bekliyoruz. Kırmızı kart. Genk on kişi. Orta sahada presimiz sonuç verdi. Alvaro şimdi. Mesutcan. Hogel oynadı. Hoge'nin pası Jesus'a. Jesus karşı karşıya. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Beraberliği yakaladık. Sol kanattan etkili gelmeye çalışıyor şimdi Genk. Çok büyük bir boşluk var orada. Solari. Solari. Bu adamı bugün durduramadık. Üçüncü golünü attı. Köşe vuruşu kullanıldı. Savunma karşıladı. Bir vuruş Abey'den. Atak devam edecek. Hakem durdurdu oyunu. Bir penaltı daha kazanıyoruz. sekseninci dakikada.
Şimdi bana söylesen. İçeride misin?
İçerideyim.
Jesus geliyor, dikkatli. Jesus vuruyor, top ağlarda. Yeniden beraberliği yakaladık. Yeniden ortak olduk maça. Artega. Artega'nın pası Beker'e. Maçta artık son anlar. Beker. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus döndü. Gabriel Jesus! Son dakikada öne geçiyoruz. dört üç oldu.
Alvarado, Silva. Son ataklar artık. Beker. Hakem bitir artık. Kaç dakika oldu Beker? Ceza sahası içi top yine bizde. Hadi çocuklar bir gol daha. Silva bıraktı. Alvarado vuruyor. Kaleci uzandı. İkinci pozisyon. Savunma yetişti topa. Ve baskımız var orada. Şimdi bitti maç. Şimdi bitiyor. Solari'nin üç golüne karşı Gabriel Jesus'un dört golüyle maçı kazanıyoruz. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk galibiyetimizi alıyoruz böylelikle. Abi daha Şampiyonlar Ligi'nde yeni galibiyet almışız. Son dakikada dönmüşüz böyle bir onun sevincini yaşarken falan. Bir dönüyorsun en iyi yedek sol bekin ben gitmek istiyorum diyor. Ve gitmek istediği sebepler de yalan. Yani biz şu an en az üç kulvarda oynayacağız. Kupalara daha, kupa maçlarına daha başlamadık ama Şampiyonlar Ligi ile lig arasındaki maçlar çok yakınlar. Sen banko bir buçuk haftada bir oynuyorsun. Yani bu yalanları, bu kolpaları bırakın artık. Gitmek istiyorsan da s**tir git. Yani senin bir de benimle daha üç yıl on ay sözleşmem var. Yani ben seni satmasam ne olacak?
Futbol kariyerlerini ben onların bitireceğim. Çünkü hiçbir kulübe satmayacağım. Hiçbir kulübe satmayacağım ve futbol hayatlarını bitireceğim.
Sıradaki rakibimiz Antalyaspor. Durgun geçen bir ilk yarının sonuna doğru Gonçalves'le öne geçiyoruz. altmışıncı dakikada farkı ikiye çıkardık Gonçalves'le. Antalyaspor savunması artık pişmaniye gibi dağılmıştı. Biz de bundan faydalandık ve yetmiş altıncı dakikada farkı üçe çıkardık. Artık seksen sekizde de maçın skorunu belirledik. dört golün dördünü de Gonçalves attı. Yani çocuktan şu an beklediğim her şeyi veriyor. Bitiriciliği var, hızı var, topu saklayabiliyor. Şutları kötü değil. Beğendim yani bu çocuğu. Abi takımda kalmak istemeyen birisi varsa gitmeli yani. üç yıl sözleşmesi de olsa, beş yıl sözleşmesi de olsa gitmeli yani. O yüzden Ayala'yı iki bin sekiz yüz, iki milyon sekiz yüz bin liraya okuttuk. Transfer sezonu başlayınca gidecek takımdan. Ara transfer döneminde yani. Sıradaki rakibimiz Şampiyonlar Ligi'nde Frankfurt deplasmana gideceğiz. Hemen o maçımıza gidelim istiyorsanız.
Wir kommen in unsere heutigen Mannschaften. Das ist die Aufstellung von Eintracht Frankfurt. Die Nummer eins. Auf Vielen Dank und viel Vergnügen bei diesem Spiel.
Sudakov. Maçın başladı. Tehlikeli geliyorlar. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Çocuklar yapmayın. Top ağlarımızda. Becker. Gabriel Jesus. Güzel döndü Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Aman Allah'ım çok kötü kaçtı. Becker. Hoge'yi buldu orada şimdi Hoge. Sağ kanatta birebir de etkili bir oyuncu. Ceza sahası içi çekti. Dışarıda Becker var, oynadı onunla. Becker vuruyor, mükemmel bir gol. Genç yetenek Becker mükemmel attı. Becker'le geliyoruz yeniden. Pası geçmedi Gabriel Jesus. Topu çok güzel sakladı. Topa hakim olma yeteneği yüksek bir oyuncu. Tekrar aldı verdi şimdi. Jesus vuruyor yine de az farklı dışarıda. Sudakov. Sudakov'un pası sağ tarafta Mikatatse'ye, o da en sağ tarafa oynadı. Kanattan geliyorlar orta içeri. Eyvah eyvah. Bir vuruş dışarıda. Şans anı bizim için. Graf. Graf yapma orada. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Yapmayın. Durun. Oh, dışarı attılar. Brown'un pası Mikatatse'ye. Xabi. Vahi. Bunlar ne biçim isimler? Vahi döndü. Eyvah eyvah. Vahi. Kaleci Kadleç. Bravo çocuklar. Sol kanattan geliyor Frankfurt. Orta içeriye tehlikeli pozisyon. Mikatatse Kadleç başarılı. Maçın son anları. Kadleç'in çok güzel kurtarışı. Ve son düdük geliyor bu atakla beraber. Deplasmandan bir birlik sonuçla dönüyoruz. Fena değil gene. Kadleç olmasaydı kaybedebilirdik. Çok da fazla üretemedik pozisyon. Oğlum siz ne anlatıyorsunuz bana? Lan siz kafayı mı yediniz? Lan ben takımdaki herkesi oynatıyorum lan. Yeri geliyor çaycıyı bile oynatasım geliyor. Takımda zaten on kişisiniz. Dönüşümlü oynuyorsunuz. Nasıl ben oynamıyorum beni gönder diye gelip bana şey yapabiliyorsun? Ay, oğlum ayıp lan. Sıradaki maçımız Sivasspor. Yine de rakip korner kullandığı zaman sevindiğimiz bir pozisyondu. Çünkü kornerlerin dönüşünde kontraya güzel çıkıyoruz ve bitiriyoruz. Borges de güzel bitirdi ve öne geçtik yedinci dakikada. otuz dörtte Borges'in çok temiz vuruşuyla farkı ikiye çıkardık. İlk yarı biterken Gonçalves karşı karşıya kaçırdı fakat Borges sağ olsun tamamladı. Bu maç biraz Borges'in maçıydı. Çok istekliydi, çok koşuyordu, çok tamamlayıcıydı. elli altıda da farkı dörde çıkardı ve dördüncü golünü attı. yetmiş beşte Gonçalves'le farkı beşe çıkardık. Ve seksen beşte kazandığımız penaltıda Gonçalves hata yapmadı ve farkı altıya çıkardı. Borges'e bugün helal olsun. Yani bizim genç çocuklar arasında Borges ve Becker çok fazla öne çıkıyorlar. Çok beğeniyorum ikisini de. Ve Borges'le oynadığım zaman daha efektif e, top sürebiliyor. Daha takıma fayda sağlayabiliyor. Kanatlarda genç çocuklarla oynayacağımız zaman çok etkili bir isim. Bugün de bir patlama yaşadı. Evet, ligde on bir maç sonrası yirmi bir puanda kaldık. Fenerbahçe on iki maçta otuz iki puan topladı. Gerçekçi konuşmak gerekirse bu sene biz ligde yani şampiyonluğa oynayamayacağız gibi duruyor. Çünkü Fenerbahçe'nin kadro kalitesi ve oynadığı futbol gördüğümüz kadarıyla. Bizim çok böyle Avrupa maçlarından sekip de kovalayabileceğimiz bir pozisyonda değil yani. Biz daha çok Avrupa'ya odaklandık şu an. E bir de yanına koyabilirsek Ziraat Kupası'nı koymak istiyoruz. E ligde de tabii biz Avrupa'ya odaklandık diye altıda yedide bitirmeyelim yani. Gene en kötü olarak ikinci sırada bitirmemiz lazım ki seneye de Avrupa'da bir şeyler yakalayabilelim, bir şeyler yapabilelim. Tabii bu sene Avrupa'da nereye kadar gidebileceğiz onu da bilmiyorum ama bakacağız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.